Merhabalar arkadaşlar. Güzel bir kupa videosu çekelim. Gece gece. Uyku da tutmadı. Güzel bir şekilde kupa kasalım istedim. Muhafızlar destesini aldım. Hadi bakalım geçelim maçlara. Everton geldi. Aa, o da YouTuber. Bol şans. Evet, sezon sonuna az kaldı arkadaşlar. dört gün var sezon sonuna. dört gün kaldı. Hadi Everton, sen başla maça. Yani varil yuvarlayabilirim. Biraz daha vakit şey yapalım. Sunalım. Eğer başlamazsa varil yuvarlarız. on saniye verdim sana Everton. Yoksa yuva, varili yuvarlarım bak. iki, bir. Tamam, varili yuvarladık arkadaşlar. Everton başlasın maça. Hmm, İskelet Kral. Geliyor mezarlık. Niye böyle yaptı? Yoksa kraliyet devi mi bu? Yo, mezarlıksın işte. Daha vurdurmayın, çok güzel, tamam. Tamam, hemen şunu oklayalım. Şöyle uçan makina. Buz büyücüsünü de atsın. Golem bu. Aga sen golem misin? Sen ciddisin golem. Bir atak yapalım o zaman ya. No. Çok kötü oldu be. Kasırgası olduğunu düşünmedim arkadaşlar. Yıldırımı vardır diye düşündüm ya. Heh, geri dön. Ne geliyor? Tamam, hemen şöyle oklayalım. Makineyi bırakacağım. Evet, golem. Şöyle zehirleyeceğiz. Golem buraya kadar alalım. Şöyle varille. Hiç onu ya şu çıkmasın şu yarasaları be. Tamam, şimdi oklama zamanı. Tekrar hemen bir atak. Zehiri koydum. Olabildiğince ezmem lazım arkadaşlar orada. Gece cadısını öldürmek lazım. Başımıza bela olmasın o.
Niye böyle bir şey yaptı? Sizce de saçma değil miydi o? Yine mi gece cadısı döndü? Tamam, yapacağımız şey belli. Şimdi şey atacak. Aynen. Öldürün abi onu orada. Çok iyisiniz be. Tamam, yardırıyor. Aa, niye gittin? Tamam, yapalım hatamızı ya. Hatta şöyle oklayalım. Üstüne zehir atalım. Uçan makina. Yap uçan makinalığını. Adam makina adam. Tamam, yine hatamızı yapacağız. Bir şey diyeceğim. Ben atak yapayım. Şöyle hemen. Oklar. Şöyle zehir. Dur. Bay bay. Görüşürüz. Nando. Bol şansın olsun. Arkadaşlar kazandık. yirmi yedi kupa. Tabii ki az kupa alacağız arkadaşlar biz yani. Çok kupa alacak halimiz yok. Bize öyle çok kupa falan, otuz kupa falan. I-ı. Arap Leaders. Asem. Teşekkür ederim. Sana da bol şans dostum. Evet, başlarsam başlarım. Yoksa yine tabii ki mühletimizi veriyoruz diyecektim. Anam. Dur. iki altı binci gelme ya. Yo değil. Tamam, şöyle geriden muhafız atalım. Kuleye vurmazsın herhalde. Hmm. Bu nasıl bir deste ya? Allah Allah. Kraliyet hayaleti. Ay, elit barbar. Peki. Yani bir şey diyeceğim de yani. Nasıl bir özgüvenle en arkadan elit barbar attı ben de bilmiyorum. Olur. Hemen şöyle üç silahşör destesi bu ya. Zehri bırakırız. Hayaleti bıraktım. Tamam. Bence güzeliz.
Şöyle bir goblin kafesi bırakalım. Tamam. İkisi oradan geliyor. Kafesi de düzgün bıraktık. İyi ki oraya bıraktık o tarafa. Şuradan uçan makine atalım. Bu rakibin büyüsü yok arkadaşlar. Şöyle atalım. Tamam, orayı temizleriz ya. Bir tane daha vur. Sarı kafa bir tane vuraydın ya. Uçan makina, uçan makina kulede, uçan makina kulede. Sen adamsın uçan makina. Sen makinasın makina. Şöyle bir şok birliği bırakalım. Onun vurmasına bilerek izin verdim. Şöyle atağımı yapacağım. Öyle zehir atacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kafesi bıraktım. Tamam. Şöyle biraz uçan makineyle vuralım. Gel böyle. Yok öyle ya ama. Yok öyle. İyi oyundu tabii ki. İyi oyundu. Görüşürüz. Ama kibar rakipti. Bol şans dedi. Biz de bol şans dedik. yirmi dokuz kupada aldık arkadaşlar. Gene güzel yükseldik. O ödülümüz var. Bunu alırım. Ödülümüzü verir misin lütfen? Sevgili Supercell. Haydi bakalım arkadaşlar. Demonic Alliance. Evet. Alliance ittifak gibi bir şey demekti galiba. Demonic de şeytan. Şeytan ittifak gibi bir şey bununki. U B. Bol şans dileyelim. Abi binici olma ya. Vallahi binici olma. Sevmiyorum biniciyi. Abi sen abarttın ama. Atlıyor ya. Ruh var ya, ruh atlıyor arkadaşlar. X-Y'yi mısın yoksa? Vallahi X Y'yi. Eyvah. Çok hasar aldık be. Gerçekten arkadaşlar ya. Çok gereksiz hasar aldım. Ya şu alev topu. Ya bu X Y'yi gerçekten benim sinirimi bozuyor ya. Baksana adam iksir zararına girip oynuyorlar arkadaşlar. Şu X Y'nin bu huyunu sevmiyorum. Herif iksir zararında ama oynuyor onu.
Şu iki kata girersem. Atamıyorsun değil mi hiç şeyini? Şöyle attım hemen. Çok iyi bence. Bir şey diyeceğim ya, bu zararda mı acaba? Bir ben test edeyim bir kere de. Tamam, bir domuz gidiyor. Dur şunu da atalım. Öyle ama yok. Dengeyi kuracağım bir şekilde ben sana. Tamam. Al, zehirledim hemen. Olur ha bu arada, hiç sıkıntı değil. Al abi uçan makina. Hemen şöyle oklayalım. Dur. Dur. Bir dakika reis dur. Dur, öyle yağma yok. Hadi makina. Sen makinasın makina. Güzel. Şöyle attım. Sen o sen şey atma atma laptopunu atma. Atma ha atma. Olur. Olur yavrum olur. Az dur az. Az bekle az. Sana bir atak daha yapayım ben. Olur, hiç sıkıntı değil. Sen kimi kandıracağını sanıyorsun öyle? Sana bir uçan makine daha göndereyim mi? Sen makinasın, makine yapalım sana. At alev topunu. At oğlum alev topunu at. Sen makinasın makina. Sen makinasın makina. İyi oyundu tabii. Sana tabii ki iyi oyundu. İşte bu. İşte oyun bu. Görüşmek üzere. Bir de domuz emojisi atalım. Arkadaşlar çok güzel kupa kastık yine. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sezon sonuna geliyoruz. Gerçekten yani bakın video dışında oynamıyorum. Hani gerçekten vakit bulacağım dedim. Bu sezon uzun dedim. Ama vakit bulamıyorum. E, ailevi sebeplerden ötürü güzel, mutlu, e, hayırlı şeyler olacak.
Ee, o vakit bulamıyorum ama çok güzel gidiyor ya. Bakar mısınız? Yani çatır çatır kupa kasıyorum. Video dışı oynayabilsem çok güzel olacak ama videoda sizlerle oynayayım diyorum. Ve maşallah nazar <laughs> değmesin, çok iyi gidiyorum. Kanala abone olup videoya like bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.